Merhaba arkadaşlar. Ben Yıldızlar takımından Dilek Korkmaz. Amway ailesine yeni katıldım. Birlikte artık bu ailede var olmaya devam edeceğim. Size çok kısa bir demom olacak. Normalde bize çok iyi sunulan, güzelliklerinden bahsedilen piyasada bir sürü birçok sabundan birisi bu. Bir de bizim antibakteriyel, harikalar yaratan, suda çabuk çözülebilen, yumuşaklık, esneklik, vücuda daha güzel hisler yaratan, şu süreçte ellerde, vücutta çok sık yıkandığından dolayı kesinlikle tahriş etmeyen güzel, harikalar bir sabundan bahsedeceğim size. Şimdi bunun demosunu yapacağım size arkadaşlar. Şunları ufak bir rende ile şöyle, bu bizim antibakteriyel sabunumuz. Şöyle ufak ufak rendeleyeyim. Bu da piyasada var olan çok güzel sabun dedikleri. İkisini de eşit orandan rendelediğimi düşünüyorum. Evet. Şimdi bunların ikisine de batikon damlatacağım aynı oranda. Ne kadar temizliyor göreceğiz gerçekten. Evet. Bunları karıştıracağım. Ne kadar temiz kaldığını fark edebileceğiz. Şöyle yine bir tutayım, görünüz. Bir de bunun bir 3 dakika sonra daha çok netleştiğini fark edebileceğiz. Şu an çok kısa süreliğine böyle bu kadar bile açıldıysa, temizlediyse kendini, çabuk çözülebildiyse, birkaç dakika sonra daha nasıl olacağını göreceğiz. Evet, demonun sonucunda bu şekilde batikon kesinlikle aynı renginde kaldı. Çok kötü bir renge sahip oldu. Ve bizim antibakteriyel sabunumuz bembeyaz çözüldü suyun içinde. Ve ayrıca da harikalar bir güzel kokuya sahip. Ve burada bildiğin adeta batikonun halen kendisinin içinde varlığını çok rahatlıkla hissedebilen bir kokuya sahip. O yüzden bize ne kadar güzel bir sabunlardan bahsediyorlardı. Şu an kanıtlamış olduk. Herkese çok teşekkür ederim.